Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Battlefield 6 Breakthrough modundan devam ediyorum. Aa, ölmedi lan. Güzel, güzel. M4A1 ile başladım. Bakalım buna devam edecek miyim ama. Sürekli bir fetih modunda oynadık. Biraz da dedim Breakthrough modunda oynayalım. Yalnız şunu diyeceğim. Oyunun hızı öyle çok da hızlı değil. En azından 2040 kadar değil. 2042 kadar değil. Şu 42'yi söylerken söyleyemiyorum lan. Oğlum M4 abi ne güzel vuruyor lan. O işte sağ tepme olmasa var ya, yatay tepme 10 numara olacak da. Bu sefer ölmesi lazımdı. Dediğim gibi oyun çok hızlı değil dostlar. BF5 kıvamında var ya. O yüzden ben beğeniyorum bu oyunun hızını ama millet beğenmiyor nedense. Çok hızlı diyorlar yani. Bunun nesi hızlı ben anlamadım. Bir şeyi saçma mı bak. Kayma tuşu var. Kayma şey dostlar. O kayma biraz hızlı bak. BF5'ten de biraz hızlı gibi. Onu bir tık yavaşlatabilirler. Yani kayıp ondan sonra zıpladığınızda bildiğin uçuyorsunuz var ya onunla. O elden geçirilebilir. Bugün de son gün zaten. Ama merak etmeyin, ayın 14'ünde tekrardan açılacak. Ayın 17'sine kadar sürecek. Oğlum ne vurdu lan bana? Tank vurmadın bana. Yo, tank değilmiş. Bir an tank vurdu zannettim. Adam herkesi kaldır da yine öleceğiz ki. Bugün çekebildiğim kadar video çekeceğim, bakalım ne olacak. Evet, silahı değiştirdim. NVO 228'di sanırım. Ona geçtim. Yalnız bak, sağ alt köşede silah simgesi var ya. Onun yani yanına falan şey ekle abi. Silahın ismini ekle. Unutuyorum bazen. M4A1'i bıraktım çünkü dediğim gibi sağa doğru yeter tepmesi kırık, kontrol edemiyorum. Bu silah da güzel. M417 var. Onun kadar iyi bir silah. Vurdum oturdu ya. Lan lan. Şu an biz savunmadayız. Bakalım savunabilecek miyiz? Oha, yalnız fena geliyorlar. Ne oluyor oğlum?
Oo kankalarım, ne yapıyorsunuz ya orada? Var mı daha? Aba baba. Adam aldı götürdü de o adamı kim aldı hemen götürdü öyle? Görünmedi. Yavaş gel. Yalnız bayrakları kaybettik. Biraz dayanacağım burada. Anam arkadan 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 geldi. İki kez üst üste öldüm. Az daha üçüncüsü geliyordu galiba. Adamı vuruyorum vuruyorum. Adam ölmüyor aga. Bana bir dönüyor, beni öldürüyor. Zaten bu oyunun TTK ve TTD yani Time to Die, ölme süresi. Yani bu ikisinin arasında tutarsızlık var. Ama ikinci betada düzelecek diyorlardı. Bakalım ne olacak. Bu Breakthrough'da da savunma modunu sevmiyorum. Nefret ediyorum ama sağları tarafı da hiç gelmedi var ya. Oğlum. Aman ha aman ha, mermi doldurayım, dur mermi doldurayım. Abi yuvarlağı küçük olduğu için tutturamıyorum var ya. Adam ayağından bacağından vurdum, tek yedi lan. Triple kill'imi aldım. Oğlum bu ne, bayrakları kaybedip kaybedip duruyoruz hep. Aim'im hala iyi değil dostlar, o normaldir. Benim alışma sürem biraz uzun sürecek. Aha. Güzel girdi. Güzel girdi. Böyle girmesini beklemiyordum gerçekten. İyi girdi. Ya dostlar bak, şu soldaki şeyi görüyorsunuzdur. Bunun yanına yaklaştığın zaman tankı repair ediyor. Yani tamir ediyor. Ve mermisini dolduruyor. Bu ölmeliydi. Ölmeliydi. Kafasından vurdu. Ama oradan biri geldi lan. Arkadan da geliyorlar. Neredeyse ölmüyordu. Tanklar da geldi. Hadi bakayım. Bu haritadan tank kaldırmaları lazım. Benim mermi de kalmadı. Şu an her şey bok gibi oldu.
Ne yapacağız? Kaldık shotgun'a. En azından şu şeylerden yani tankı tamir ettiğimiz yerden mermi alsaydık ya. BF5'teki gibi mesela. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ölmesi gerekiyor. O yerdeki elemanın ölmesi gerekiyordu. Buradan yalnız var ya, fena geliyorlar. Bu bayrak gidebilir. A tarafı yalnız güvende. Vay, oradan tek yedi lan. Shotgun'ı ikinci beta'da nerflerler dostlar, böyle olmaz. Anasının nikahı yani. Kaldır. Tamam lan tamam, çok götürme. Oradan daha gidilmez. Benim bunları arkalamam lazım ya. Kankam sen bir yan şöyle. Direkt öldü lan ama bana değil. Oo, solda bayağı adam görünüyor lan mini haritada. Oo, bayağı yakındı. Ölmek bilmedi, gelen var. Anasını satayım bak. Vurdum adamı ya, vurdum bak, göğsünden vurdum, mermi gitti arkadaş. Ya bu durum tüfeklerde de böyle dostlar. Ölmüyorlar. Ölemiyorlar. Bozuk çünkü. Ananın avradını, o ne lan öyle. TTK ve TTD konusunda sanırım bu oyun bozuk çıkacak dostlar. Ben ikinci beta'da da düzeltebileceklerini zannetmiyorum. Zaten bir Battlefield oyunu sorunsuz çıksa şaşarım. Battlefield Labs adı altında ortamda yani oyunu hep test ettiler, denediler, geri bildirim aldılar da bir bok yapmamışlar belli ki.
Hadi pikle de. Erkek sen pikle lan. Hadi lan. Ha geliyor. Anasının gözü ya. Anasının gözü ya. Ha öldü. Orada hala biri var. Minerta'dan görünüyor. Ya şu an var ya aslında bir sürü kill kaçırıyorum var ya bunlara bakarak. Yani kodumun camper anasını. Sabaha kadar var ya bekler orada var ya. Ve hala bekliyor bak. Dıbına koydu. Orada oğlum. Oğlum bunlar orada kaç kişi lan? Ne oldu? Başka piklemiyorsun değil mi? Bak bir de bomba attı başkası. Oraya bıraktık var ya kesin oradan gelecekler. Yani oradan geldi bak. Arkadan yedim. Arkadan mermi geldi. Yalnız haritalarda olsa çok şey. Baya parlak. Ben parlaklığı kıstım bayağı ama yine hala parlak. Zaten bu sorunu belirtmişler Reddit'te.
Enemy attack launched on Bravo.
Aha. Hoppa hoppa. Sen ne geber? Hadi be. Son 18 ticket. Hadi takım. Dayan. Ulan bir yerden beacon sesi geliyor. Dostlar suppressive mi? Baskı şey mi? Yani bir şey var. Ya da ona başka bir şey mi diyorlardı? Yani şunu söyleyeyim. BF1'de random mermi mekaniği var, tamam mı? Sıkmaya devam ettiğiniz sürece yani mermi çok değişik yerlere gidiyor. Bu oyunda ona benzer bir şeyler var. Mesela Şurat bulmuş onu.
Yayında hatta gösteriyordu kendisi. Adam bildiğin önündeki düşmanı sıkıyor ama mermi başka yere gidiyor BF1'de olduğu gibi. Evet, kazandık. 50 kill aldık, yine güzel. İyi, iyi oyundu. İyi savunduk. Umarım sizler de beğenir, abone olur. Beğenir, paylaşırsınız. Bir sonraki BF6'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.